İyi olmaya çalışıyoruz.
Birkaç yıl oyunların gerçekleşmesini engelleyen ağır sorunlarla karşılaştı.
Bu e, şu andaki çektiğim kamera Egehan'cığım arızalı bir kameraydı.
Şüphe ve belirsizlik dönemlerinde olimpiyatların temel niteliği olarak belirlenen barış ve uyum ideallerine karanlık gölge.
Bunu e, benim çocukluk arkadaşım Nihat Özkul'a götürüp yaptırdım. Kendisine de yirmi beş fasulye verdim. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Herhalde şu anda kamera güzel çekim yapıyor. Tahmin ediyorum.
Olimpiyat hareketinin yüksek idealleri hala on dokuzuncu yüzyıl zihniyetinin etkisindeydi.
Tamam.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi oldukça tutucu ve mesafeli kişilerden oluşuyordu.
Şey yapıyorsun ama yön şeyini şey yapamıyorsun. Şu anda da televizyonda Japonya ile ilgili bir belgesel mevcut.
bin dokuz yüz altmış dörtte Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin yetmiş dört üyesi vardı ve bunlardan otuz biri dünyaya on dokuzuncu yüzyılda gelmişti.
Tamam.
Komitenin başkanı Avery Brundage.
Tamam, dur dur. Tarih söyler misin tarih? Hı hı.